Ya hoş geldiniz önce. İsmim Abdülbaki Demir. Baylan'da çalışıyorum. otuz bir senedir çalışıyorum orada. Uzun süre, otuz bir sene uzun süre. Nasıl geçiyor anlamıyorsun ama uzun süre. altmış birde kurulmuş. Yani o zaman biz yoktuk tabii ki. Yani iş hayatım başlangıcı bin dokuz yüz seksen altıda başladım. İşte Erzurum'dan kalktık, İstanbul'a geldik. O gün bugündür Baylan'da çalışıyoruz. Ya Baylan öyküsü malum, yani herkes tarafından bilinen, internette de bilinen, işte insanların da çok paylaştığı bir şey. İyi bir mekan. Ee, kuruluş bin dokuz yüz yirmi üçte kurulmuş. Cumhuriyet'le eşit bir pastane. Beyoğlu'ndan, İstiklal Caddesi'nden, daha sonra Karaköy'den, daha sonra Kadıköy. Kadıköy Mağazası bin dokuz yüz altmış bir yılında açıldı. O günden beri devam ediyor. İşte patronlarımız tabii evli olmadıklarından dolayı işte orada bir sürü şey, el değişimi oldu. İşte kendi patronumuz vefat edince abisi devam etti. Abisi de en son yaklaşık on sene önce Altın Marka grubuna verdi. Onun hikayesi e, biraz acıklı aslında. İlk işte o gayrimüslimden falan, işte o şey dönemi, Kıbrıs dönemlerde, o çeşitli olayların olduğu dönemlerde falan yabancı e, isimlerle burada ticaret yapması yasaklanıyor kanun çerçevesinde falan. E, ya bir Türkçe ortak, Türk ortak bulmak zorundasın ya da ismi Türkçeleştirmen lazım falan. Böyle bir şey çıkınca patronlar tabii çok fazla e, Yunan kökenli, Arnavut asıllı, Yunanistan, Yunan kökenli. E, edebiyatçıların sürekli e, Karaköy'e gidip geldikleri bir dönemlerde falan edebiyatçılar, şey, edebiyatçılardan rica ediyor. Yani diyor ki bize bir isim bulun bana. Yani anlamlı olan, kısa, öz ve bir isim bulun. Edebiyatçıların da bulduğu isim Baylan. E, tabii kulağa hoş geliyor yani nedir diyor, Baylan anlamı nedir diyor. İşte Loryan'la Baylan'a geçmesinin hikayesini biraz uzun ve özet olarak anlatıyorum. E, mükemmel, kusursuz, nazlı, şımarık falan. Aa, iyi diyor. Yani kısa bir isim, bu kadar da çok anlamlı olan bir isim. Yani o günden sonra Baylan devam ediyor. Şimdi artık edebiyatçı da kalmadı ki. Yani gelenler de artık o eski kültür çok değişti. Yani bunu hep eskileri anlattığı zaman biz hep onları şey yapardık. Ya hep her şey eskiden iyiymiş, bugün niye her şey kötü falan. Şimdi biz aynı şeyi başlamaya başladık, konuşmaya başladık. Ama hakikaten öyle. Evinde oturuyor, evinde bir şeyler yapıyor. İnternette bir şeyler yapıyor falan. Yani gidip Baylan'a girip oturuyordu. Orada bir ilham geliyordu adam. Anlatabiliyor muyum? Yani doğası, kokusu, şeysi falan, yani dersini çalışıyordu falan. Ee, şimdi var tabii, o tanıdık insanlar geliyor ama gelip de burada bir şey yapmıyor. Ee, yani kahvesini içip gidiyor. Çalışmak için gelmiyorlar. Yani o eski kültür artık yok. Ya şimdi e, sebebi birçok etken vardır tabii de. Yani <clears throat> insan artık e, para göz olmaya başladı. Yani bir pastane açıyor bir sene, bir isimli bir pastane açıyor. altı ay sonra bakıyorsun konfeksiyon dükkanına dönmüş. altı ay sonra bakıyorsun lahmacun salonuna dönmüş. Yani e, Eskiden bir, bir iş yeri, herhangi bir bölümü, bir iş yeri açarken iki sene, üç sene para kazanamazsın. Üç sene sonra onun sana dönüşümü sağlanır diye insanlar büyüklerimiz söylerlerdi. Şimdi bu yok ki. Yani üç ay, dört ay içerisinde para kazandın kazanan hemen sektörü değiştiriyor. E, Baylan mesela e, bin dokuz yüz yirmi üçten beri devam eden bir firma. Başka bir sektöre giremez miydi? Girerdi. Ya bırak başka bir sektörde, kendi sektöründe bile e, yani pastanede olmayan ürünleri bile koydurmuyordu. Çayı bile biz çok baskıyla çayı buraya koyduk. Adam çay koymak istemiyordu. Burası pastane, kahve içeceklerdi. Çay, çay, çay içen çay ocağına gitsin içsin. Yani böyle bir kültürle geldi. Yani bir sürü ürünleri koyabilirdi buraya. Koymuyordu. Benim özgüm, bana ait olan bir şey olacak. Yani dışarıdan bir ürünü ben buraya para kazanmak için koymam diyordu. Ya şimdi bakışlar çok değişti. Ya şimdi tamamen her şey ticaret gözüyle bakıyor. Ya para kazanmak için bakıyor. Esnaf olmak için bakmıyor ki. Mağaza açıyorsan sokaklara bakarlardı. İşte orada pastane yoksa, aa bak bu sokakta pastane yoktu, burada açalım falan denilirdi. Ya da işte bir kafe açacaksın ya da bir nalbur dükkanı bile. Orada nalburlar varsa ya zaten burada bir sürü nalbur var. Burada açmayalım dükkanı. Bu da zaman içerisinde çürüdü. Sektörde ne kadar çok e, pastane varsa aç, o pastanenin yanında açabilirsin aç. Çünkü orada bir rekabet ortamı olacak. Yani Çiğ geldi bu sokağa. Şimdi mesela şimdi Kadıköy Çarşısı çok canlandı. Bu metrodan sonra inanılmaz bir canlılık yaratıldı. E, belli başlı firmalar geldi. Firmalar gelince piyasa canlandı. Yani sen orada kalitenin iyiyse, mücadele edebiliyorsan, ürününe güveniyorsan, yani kendine güveniyorsan büyük bir avantajdır. Ama kalitene güvenmiyorsan, ürüne güvenmiyorsan yok olur gidersin. Yani piyasada e, firmaların oluşu artıdır. Ürüne güvendiğin sürece. Yaşaması için de e, çok şey öğrettiler. Yani e, mesela dekorlara baktığın zaman eski nostalji bir dekorda hala müşterimiz bizi soruyor. Bize gelen müşteriler işte burası pastanedir, gidip buraya oturup çay kahve içelim diye gelmiyorlar. Baylan'a geliyorlar. Yani evine çıkarken planlı programı yapıyor. Şurada şu işlerimi halledeceğim. Burada da işte Baylan'a uğrayacağım, şu ürünü yiyeceğim.
İsme geliyorlar.
İsmi geliyorlar. Onun için büyük bir avantajımız devam ediyor. İnşallah uzun süre sürer.
İnşallah da devam eder.
İnşallah.
İnşallah uzun süre devam eder.
İnşallah.